Vermesin. Devletimiz, milletimiz el ele olursa bunun altından kalkarız inşallah. Yılmak yok. El ele vereceğiz. Bu işin altından kalkacağız. Biz 99'da bu depremi yaşadık. Maraş bize güvensin. Sakarya burada. Tüm Türkiye burada.
Allah razı olsun herkesten.
Var mı tıraş olmak isteyen?
İstersen dursun. Çünkü niye biliyor musun? Bundan kıl akar.
İlk gününden beri buradayız. Daha ilk kez tıraş oluyoruz. Sakarya'dan 12 tane gönüllü berberimiz buraya hareket ettiler. Biz de sevindik. Burada de- dedik ilk tıraşımızı olalım. Bize Maraş halkı bize güvensin. Tüm Sakarya burada. Valimizin emrinde burada gecemizi gündüzümüze katarak çalışıyoruz. Allah'ım bize bu kötü günleri bir şey yaşatmasın. Biz 99 depremini gördük. Bu konuda antrenmanlıyız. Buradaki Maraş halkı bize güvensin, Sakarya'ya güvensin, tüm Türkiye'ye güvensin. Devletimiz burada. Vat- vatandaşımızın hizmetinde. Her köşede, her mahallede, her sokakta devletimiz burada.
Üçüncü günden beri buradayız.
Evet.
İlk iki gündür Kah- Hatay'daydık.
Siz ailenizi mi kay- kaybettiniz mi?
Evet, ailemizi kaçırdık. Yok Allah'a şükür hepsi sağ.
Tamam.
Ee, kardeşimin yanına götürdük ailemizi. Babam zaten burada görevde şu anda.
Hı hı.
Ben de millete yardımcı olmak için buradayım. Ee, Allah inşallah daha beterinden saklasın.
Ee, ne zaman geldiniz buraya siz?
Ben buraya pazartesi günü geldim.
Pazartesi günü geldiniz.
Pazar pazar akşamı.
Enkazlara mı yardımcı oluyorsunuz?
Evet, enkazlara yardım etmek için.
Hı hı.
Ee, yardım edebildiğimiz kadarını ettik, kaldırabildiğimizi kaldırdık. Ee, yere kalan da her şey iş makinesine kaldı artık.
Evet.
İnşallah daha fazla zayiat çıkmadan işi bitiririz.
Bölgede bütün dük-
Evet, bölgede bütün dükkanlar kapalı. Şu anda marketler de kapalı. Sadece birkaç petrol açık. Sadece birkaç tane açık market gördüm. Ee, onun dışında her yer kapalı. Ee, şu an için belediye önünden dağıtımlar falan oluyor. Ona göre buradan devam ediyoruz biz de.
isim soy isim.
Yani buradaki hizmet vermeye geldik. 99 yaşadık zaten biliyoruz. Acılarını sarmaya geldik bir nebze. Bu şekilde yani. Ekip e, çadırlarda gene hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde.
Ücretsiz mi?
Evet ücretsiz tamamen ücretsiz.
Hı hı.
Gönüllü olarak geldik.
Gönüllü olarak.
Evet.
Nasıl vatandaşın ilgisi nasıl geliyor mu?
Güzel, hoş. Yani geliyorlar.
Vatandaş neler söylüyor?
Memnun oluyorlar.
Hı hı.
Yani
Bu da bir ihtiyaç sonuçta. Evet.
Yani sonuçta temizlik bir gönül alma gibi düşün. Temizlik olarak iyi yani.
İsim soyisim nedir?
İrfan.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi biz geldik Sakarya'dan o da başkanımızın, valimizin emriyle hem hijyen konusundan yardımcı olmak niyetiyle hem moral motivasyon vermek niyetiyle geldik.
Evet, vatandaşların tepkileri nasıl?
Çok güzel.
Hı hı.
Allah razı olsun hepsi çok mutlu yani. Hepsini de inşallah mutlu edeceğiz.
Bekle abi geliyorum. Geliyorum abi.
Ya.
Ha.
Ona gönderin bunları tamam mı?